Arkadaşlar herkese merhabalar. Axem Yerden Isıtma Sistemleri Tahir ben. Bugün Manavgat'tayız. Bir villanın alt katındayım şu anda. Şimdi üst katın merdiveni henüz hazır olmadığı için alt kattan bir örnek paylaşacağım sizinle. Arkadaşlar burada Danfoss'un flowmetreli kolektörünü tercih ettik. Gidiş dönüşte otomatik purjörlerimiz. Buralara inşaat sonrasında termometreler gelecek ve gidiş dönüş sıcaklıklarını görebileceğiz. Flowmetrelerden her bir borudaki su hızını litre bölü dakika cinsinden ayarlayabiliriz ki bu da aynı zamanda ısıtmanın, enerjinin homojen olarak dağıtılabilmesi demektir. Plastik köşe dönüş dirseklerimiz var. Kenarlarda kenar izolasyon bantlarını kullanmaya mutlaka özen gösteriyoruz arkadaşlar. Burada otuz dansite ki bütün uygulamalarımızda bilirsiniz otuz dansite ürün e, tavsiye ediyoruz müşterilerimize. otuz dansite yerden ısıtma straforumuz ve Danfoss'un P X A oksijen bariyerli beş katmanlı borusuyla yerden ısıtma uygulamamızı tamamladık. Böyle konnektör çıkışlarından özellikle kendi sahasına giden, yani mesela şurası terasa gidiyor. Bu kendi sahasına gidip gelen boruları açmadan su soğumasın, gidiş dönüş birbirini desteklesin diye bunları sık gitmekte fayda var arkadaşlar. Şurası işte bir banyomuz, malum buralarda en sık uygulamamız yedi buçuk santim aralıklarla. Ee, şurada bir verandamız var arkadaşlar. Burada sonra cam balkonla kapatılacak. Burası mutfak kısmı, şurada tezgahlar olacak. Şurası evin giriş kısmı, şuraya bir merdiven yapılacak. Efendim burası salon kısmı ve şurada da yine bir oda kısmı. Hemen hemen bu planın aynısını galeri boşluğu hariç yukarıda da görebiliyoruz. Şimdi her uygulamada olduğu gibi bu uygulamada da arkadaşlar sık boru uygulamasına dikkat ediyoruz. Antalya'da olsak bile burada kaç metreküp şap ısınacak arkadaşlar. Burada atıyorum yüz metrekarede beş metreküp şap var demek. Bir şapı Antalya'da ısıtmayla Sivas'ta ısıtmanın aslına bakarsanız ilk ısıtma sıcaklıklarını ihmal edersek Antalya'da ısıtmayla Sivas'ta ısıtmanın çok bir farkı yok. Bu şap belli bir metreküpe sahip. Bu şap önceden bizi ısıtacak, ısıt, önceden kendisi ısınacak ki daha sonra bizi ısıtsın. Dolayısıyla hızlı bir ilk ısıtma için, homojen bir şap ısı dağılımı için bu boru aralıklarını sık tutmakta fayda var. Buralar on beş santim. Hatta şu cam kenarlarında biraz daha yedi buçuk santime doğru düştüğümüzü görebilirsiniz. Dediğimiz gibi e, şapın ısınması demek dönüp tekrar bizi ısıtacağı için İlk ısıtmanın hızlı olabilmesi. Burada bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk gibi dalgalı ısıtma yerine düz lineer bir e, ısınma olabilmesi için boru aralıklarını sık tutmakta fayda var arkadaşlar. Ee, özellikle mesela verandalarda da işte görüyorsunuz buranın cam balkon etrafı. Burada da doğru düzgün bir ısınma sağlayabilmek için boruları böyle uygun döşüyoruz. Bu şu demek tabi, borular ne kadar sıklaşırsa kombinin su sıcaklığı o kadar düşer. Borular ne kadar seyrelirse kombinin su sıcaklığı o kadar artırılmak zorunda kalır. Kombi sıcaklığı artarsa ne olur? Çok yakar. Kombi sıcaklığı artarsa ne olur? Zeminler fazla ısınır, şap bozulur, ayak sağlığı bozulur. Yanlış bir yerden ısıtma sistemi olur. Halbuki doğru bir yerden ısıtma sistemi için düşük sıcaklıklı kombiyle yaklaşık otuz beş derece suyla böyle güzelce ısıtmanın, ısınmanın gerçekleşmesi lazım. Tabii bu kadar sık boru demek kolektör ağız sayısının da artması demek. Buraya üç dört ağızla yüz ellişer, iki yüzer metre boru döşemiyoruz. Yaklaşık her on metrekareye bir ağız kolektör sayısıyla bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ağızlı bir kolektörümüz varmış ki bu katta zaten yaklaşık seksen metrekare, seksen seksen beş metrekare. Dolayısıyla yaklaşık böyle her on metrekareye bir kolektör ağzı, yaklaşık e, her metrekare alana yedi kolektör yoluyla beraber sekiz metre boru ve böyle sık bir uygulama düşük sıcaklıklı, verimli, homojen, hızlı ısıtan doğru bir yerden ısıtma demektir. Bunun dışındaki uygulamaların, yani bu tarzın dışında çıkılırsa, bu kuralların dışına çıkılırsa o uygulamaların yerden ısıtmanın doğru özelliklerini yansıtmayacağını biliyoruz. Hakeza ürün seçimi de çok önemli. İşte otuz dansite ezilmeyecek, kırılmayacak. Borular P X A uzun ömürlü. Efendim kenarlardan kenar yalıtım bantları ısılarımızı kaçırmayacak. Ve kolektörümüz ki en kritik unsur, bütün gidişte dönüşte havalar atacak. Termostatlar görüyorsunuz kablolarını arkadaşlar. Odalardan gelen termostatlarla, efendim vana motorlarıyla buranın istenilen odanın istenilen sıcaklığa ulaşması sağlanacak. Tabi vana termometrelerinden de gidiş dönüş sıcaklıklarını takip edebileceğiz. Manavgat'tan Axem yerden ısıtma sistemlerinden sektördeki bütün paydaşlarımıza, müşterilerimize, mühendis kardeşlerimize, işçi kardeşlerimize, sektörü takip eden herkese mutlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.